Arkadaşlar şimdi bugünkü konumuz bizim kalede nasıl duruşumuz. Nasıl duracağız biz kalede? Pozisyona göre biz kalede nasıl dururuz? Yani bunu sadece antrenman içinde değil, maç içinde nasıl uygularız? Şimdi onu göreceğiz. Şimdi benim istediğim sizden beyninizin içinde hayali bir yay kurun. Hayali bir yay. Yani bak ben buraya çizdim yayı. Siz bu yay çizilmeden de kafanızda bir yay olacak her zaman. O yayı kurduktan sonra bu yayın üstünde hareket edeceğiz. Anlaştık mı? Biz bu yayın üstünde hareket ettiğimiz zaman ne olacak? Bizim topu karşılamamız daha kolay olacak, daha basit olacak. Kalemizi küçülteceğiz rakibe karşı. Anlaştık mı? Şimdi bunda bir anlaşalım. Bu yay her zaman olacak. Anlaşıldı mı? Bu yay her zaman olacak arkadaşlar. Bu yay hiçbir zaman kafanızın içinden çıkmayacak. Anlaştık mı? Şimdi biz çaprazdan gelen toplarda nasıl duracağız? Yani bu yayın üstünde hareket edersek zaten bizim bir şey düşünmemize gerek kalmayacak arkadaşlar. Sadece bu yayın üstünde hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi bakın top orada. Topa doğru nasıl durabiliriz? Bu yay yine bizim işimize yarayacak. Nasıl yarayacak hocam dersen. Şimdi geldim. Top burada. Ben pozisyonumu buna göre aldım. Ama ben kale içine durursam kale büyür. Ben ne yapmam gerekiyor? Top geldiği zaman bu yayın üstünde durmam gerekiyor. Ama sadece kafanızda sadece bura çizgi olarak görmeyin burasını. Bunu bir adım daha öne çıkabilirsiniz. Yani açıyı daraltabilirsiniz. Sonra ne yapacağız? Biz yavaş yavaş kayacağız. Yani top kenara kaydığı sürece biz de bu yayın üstünde kayacağız. Pozisyon neredeyse biz de bu yayın üstünde hareket edeceğiz. Yani nasıl hareket edeceğiz? Kayacağız. Bak kaydım. Top nerede? Karşımda. Ben de bu yayın üstündeyim. Buna göre hareket ediyorum. Anlaştık mı? Yani bak top burada, ben de buradayım. Yani karşıdan baktığı zaman bu kale zaten küçük. Anlaştık mı? Şimdi ne yapıyorum? Tekrardan diğer topa doğru kaydım. Yine yayın üstüne devam ediyorum. Kaydım, yine top karşımda. Kale yine benim küçük. Rakibe karşı benim kalem her zaman küçük arkadaşlar. Şimdi top yine çapraza doğru geldiğini düşünelim. Çaprazda. Ben ne yaptım? Bu sefer yine yayın üstündeyim. Anlaştık mı? Pozisyonumu ona göre alıyorum ve açı kapatmam gerekiyorsa açımı kapatıyorum ki pozisyona göre oluyor. Anlaştık mı? Şimdi biz pozisyonu kapattığımız zaman, açı geldiği zaman yani pozisyon geldiği zaman açımızı ona göre kapatacağız. Eğer uzaktaysa yani bu yayın üstünde hareket edeceğiz. Anlaştık mı? Yani sürekli bu yayın üstünde kalacağız. Bu yayın üstünde kalırsak bizim toplara hamlemiz daha çok artacak. Anlaşıldı mı? Şimdi sırayla yapmanızı istiyorum. Şimdi ben bu toptayım. Herkes kenara bir çekilsin. Kenarda durun. Burak seni istiyorum orada.
Kaydık. Şimdi arkadaşlar ben bu toptayım. Nerede durdun? Orada durdun. Hazırsın. Şimdi pozisyon aldı. Atlaman daha kolay oldu. Öne doğru sıçradığın için bu pozisyonu kolaylıkla çıkartabilir. Şimdi ben kayıyorum yavaştan. Bu toptayım. Nasıl duruyorsun? Evet. Şimdi geldin bir daha. Aynen. Devam ediyorsun. Şimdi kaydım buraya. Bak. Kayıyorum. Sürekli. Ben burada pozisyon aldım. Sen nerede duruyorsun? Çok iyi bir yerde duruyorsun. Yani yayımın üstündesin. Sadece yayı takip etmiyor. Bak bir adım da önde duruyor arkadaşlar. Ne yaptım? Verdi pasımı, çıkarttı. Şimdi bir daha kaydım. Ne yaptım? Buradayım. Harika bir yerde duruyor. Ne yaptım? Çıkarttı. Anlaştık mı? Şimdi iş. Hazırsın. Bak burada durdum. Aferin. Şimdi net. Evet. Kalktı seni. Kalktı seni. Hemen kaydım bu tarafa. Aferin. Pozisyon iyi. Net. Aferin sana. Kalkıyorsun. Buradayım. Buradayım. Aferin. Net. Aferin sana. İyiydi. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar sürekli yayın üstünde durduğumuz zaman biz her zaman topa müdahale edeceğiz. Bunu sakın unutmayın. Anlaştık mı? Şimdi gösteriyorum. Aldık topu oradan. Ver topu oğlum bana. Şimdi. Neredeyim? Buradayım. Aferin. Yayın üstünde kaldım. Bravo. Kalk şimdi oğlum. Aferin sana. Döndüm buraya. Bak buradayım. Hayır. Aferin. Kaydın. Yayın üstündesin. Bravo Mami. Aferin sana. Kalktın şimdi. Neredeyim? Buradayım. Aferin. Yine yayın üstünde duruyorsun. Net. Aferin. Bu. Olay bu arkadaşlar. Yani bizim yapmamız gereken sadece bu. Adımlarımızı sabit alacağız. Ya topa geldiğimiz zaman biz burada hareket edeceğiz. Anlaştık mı?